Tuncay Kahraman YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, YouTube kanalımdan yapmış olduğum hediye çekilişlerinden Merthan Günay arkadaşımıza çıkan bu iki kardeşi bugün kendisine yolluyorum. Düz mavi, sütü mavi dediğimiz sazlı kanatlı. Burada. Bir de sinekli kardeş. Bakın. Merthan Ünay asil adı alıcıydı. Yedek alıcı Alparslan Peker'di. Merthan Ünay kuşları alacağını söyledi arkadaşlar. Yavrular burada. Bugün kendisine kuşları yolluyorum. Kuşlar Burdur'a çıktı arkadaşlar. Merthan Ünay Burdur'da oturuyor. Kolisini hazırladım. Böyle bir koli. Birazdan kolileme işlemini yapıp götürüp otogara teslim edeceğim. Kardeşimiz kuşları teslim aldığında bize bir ufak video da gönderirse bu videonun da arkasına onu da ekleyip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Videomu izleyen, beni destekleyen arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, kuşları kolileme işlemini bitirdim. Bakın burada. Kuşları şimdi kolinin içinde göstereceğim. Kolinin ağzı bağlı. İki kardeş. Bakın burada. Sütü mavi ve sinekli. Şöyle biraz ürkütelim. Mavi sazlı kanat. Sinekli. Şöyle ürkütelim biraz. Kuşlar burada. Böyle de yazılarını yazdım. Arkadaşa gönderiyorum. Bu gönderme işlemine inanmayan arkadaşlar varsa telefon numarası burada yazılı arkadaşın. Kendisini arayıp sorabilirsiniz. Gerçi kendisi de bana video gönderecek. YouTube kanalımda yapmış olduğum hediye çekilişlerinden Merthan Ünay arkadaşımıza çıkan postaları, iki kardeş yavru postaları kendisine gönderiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle beslesin.
Abi kuşlar elime ulaştı. Burada hayvanlar.